Amerika yerlilerinin kökenleri, tarihçileri ve antropologları yüzyıllardır büyülemiştir. Peki, Amerika'nın bu yerli halkları ile Orta Asya'nın göçebe Türk boyları arasında bir bağlantı olabilir mi? Görünüşte dünyalar kadar uzak olsalar da, ilgi çekici ipuçları, daha fazla araştırmayı gerektiren ortak bir soy ve kültürel paralellikler olduğunu gösteriyor. Bu video, bu iki farklı ama şaşırtıcı derecede benzer kültür arasında tarihsel ve antropolojik bir bağlantı olma olasılığını inceliyor. Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırları ve Kuzey Amerika'nın geniş ovaları, coğrafi olarak uzak olsalar da çarpıcı biçimde benzer bir manzaraya sahipler. Bu coğrafi benzerlik, göçebe Türk halkları ile Amerika yerli kabileleri arasında olası bir tarihsel bağlantı olduğunu düşündüren bulmacanın yalnızca bir parçası. Dilbilimsel analizler, kültürel karşılaştırmalar ve genetik araştırmalarla yolculuk ederken, insanlık tarihinde gizli bir bölüm keşfedebiliriz. Asya ve Kuzey Amerika'yı ayıran dar bir su yolu olan Bering Boğazı, buzul çağlarında tamamen donuyor. Binlerce yıl önce bu donmuş köprü, insanların Sibirya'dan Alaska'ya göç etmesine ve sonunda Amerika'yı doldurmasına olanak sağladı. Bazı bilim insanları, bu göçmenler arasında hem Türklerin hem de Amerika yerlilerinin atalarının olduğuna inanıyor. Orta Asya kökenli bu gruplar, daha sonra her iki kıtada da gelişip çeşitlenecek olan kendilerine özgü kültürel uygulamalarını, dillerini ve geleneklerini yanlarında taşıdılar. Bu teoriyi destekleyen kanıtlar, arkeolojik keşiflerde ve genetik çalışmalarda yatmaktadır. Hem Orta Asya'da hem de Kuzey Amerika'da bulunan aletler, çanak çömlekler ve hatta cenaze törenlerindeki benzerlikler, ortak bir kültürel kökene işaret ediyor. Dahası, bazı Amerika yerli popülasyonlarında bulunan genetik belirteçler, Orta Asya kökenli insanlarda bulunanlara çarpıcı bir şekilde benziyor ve bu da binlerce yıl öncesine dayanan ortak bir soyu gösteriyor. Diller zamanla gelişip çeşitlenirken, atalarının köklerinin izlerini korurlar. Dilbilimsel analizler, Türk dilleriyle bazı Amerika yerli dilleri arasında şaşırtıcı benzerlikler ortaya koyuyor. Coğrafi olarak geniş mesafelerle ayrılmış olsalar da, bu dilbilimsel yankılar, uzun zaman önce tarihin tozlu sayfalarına karışmış olası bir ortak ata diline işaret ediyor. Örneğin, bazı Amerika yerli dillerinde dağ kelimesi, Türk dillerinde dağ kelimesine çarpıcı bir şekilde benziyor. Dilbilgisel yapılar ve fonetik kalıplardaki benzerliklerle birlikte, bu dil bilimsel bağlantı, kolayca göz ardı edilemeyecek ortak bir dil mirasını gösteriyor.
Hem Türk hem de Amerika yerli kültürleri, doğaya ve onun elementlerine derinlemesine saygı duyuyor. Tüm doğal şeylerin bir ruha sahip olduğuna inanılan animizm, her iki kültürde de temel bir ilkedir. Bu ortak manevi dünya görüşü, doğal dünya ile ilgili benzer ritüellerde, törenlerde ve inançlarda kendini gösterir. Kutsal dağlardan akan nehirlere kadar her iki kültürde doğayı bir güç, bilgelik ve rehberlik kaynağı olarak görüyor. Ruh dünyasıyla iletişim kuran ruhani liderler olan şamanlar, her iki kültürde de hayati bir rol oynar. Şifacılar, hikaye anlatıcıları ve fiziksel ve ruhsal alemler arasında aracı olarak hareket ederler. İnsanlarına doğanın hassas dengesini onurlandıran ritüeller ve törenlerle rehberlik ederler. Beşinci Bölüm, Atlar ve Kartallar, Güç ve Özgürlüğün Sembolleri. Güç ve özgürlüğün sembolü olan at, hem Türk hem de Amerika yerli kültürlerinde saygıdeğer bir yere sahiptir. Biniciliğin ustası olan bu göçebe halklar, ulaşım, avlanma ve savaş için atlara bel bağlıyorlardı. Dünyanın yükseğinde süzülen kartal da, her iki kültürde de özel bir öneme sahiptir ve gücü, cesareti ve manevi bağlantıyı simgeler. Bu hayvanlara duyulan derin saygı ve hayranlık, sanatlarında, hikaye anlatımlarında ve manevi uygulamalarında açıkça görülmektedir. Örneğin, kartal tüyleri kutsal nesneler olarak kabul edilir ve genellikle törenlerde ve ritüellerde kullanılır. Sadık bir dost ve göçebe özgürlüğünün sembolü olan at, her iki grubun kültürel kimliğinde de önemli bir yer tutmaya devam ediyor. Altıncı Bölüm, Hikayeler Örüyor, Halk Bilimi ve Hikaye Anlatma Gelenekleri. Bilgi aktarma ve kültürel mirası korumada güçlü bir araç olan hikaye anlatımı, hem Türk hem de Amerika yerli kültürlerinde gelişir. Mitler, efsaneler ve destansı hikayeler açısından zengin folklorları, genellikle benzer temalar, karakterler ve motifler içerir. Nesiller boyunca aktarılan bu hikayeler, onların ortak değerleri, inançları ve dünya anlayışlarına dair bilgiler sunar. Düzenbaz figürler, bilge yaşlılar ve hayvan ruhları, her iki kültürün folklorunda da yer alır ve ahlak, cesaret ve doğaya saygı hakkında değerli dersler verir. Genellikle müzik ve dansla harmanlanan bu hikayeler, kültürel kimliklerinin zengin dokusuna bir bakış sunar ve sözlü geleneğin kalıcı gücünü vurgular. Yedinci Bölüm, Bir Mutfak Yolculuğu, İki Kültürün Lezzetleri. Mutfak gelenekleri farklı bölgeler ve kabileler arasında büyük ölçüde değişiklik gösterse de, Türk ve Amerika yerli mutfakları arasında bazı şaşırtıcı benzerlikler vardır. Her iki kültür de yabani av hayvanları, balık, çilek ve kökler gibi yerel kaynaklı malzemelere büyük ölçüde güveniyor. Mutfak uygulamaları, çevrelerine dair derin bir anlayışı ve göçebe yaşam tarzından doğan bir becerikliliği yansıtıyor.
Her iki kültürde de temel bir gıda olan kurutulmuş etler, genellikle benzer teknikler kullanılarak hazırlanır. Birçok Amerika yerli kültüründe temel bir ürün olan mısırın kullanımı, bazı Türk yemeklerinde de görülür ve bu da ticaret veya göç yoluyla olası bir mutfak bilgisi alışverişini düşündürür. sekizinci Bölüm. Köprüyü kurmak. Ortak mirası kutlamak. Türk ve Amerika yerli kültürleri arasındaki potansiyel bağlantı, insanlık tarihi ve kültürel yayılım anlayışımızı yeniden şekillendirme potansiyeline sahip büyüleyici bir çalışma alanıdır. Bu karmaşık ortak soy ve kültürel alışveriş dokusunun çözülmesi için daha fazla araştırma, bilim insanları arasında işbirliği ve yerli topluluklarla etkileşim çok önemlidir. Bu potansiyel bağlantıları kabul edip kutlayarak, insan kültürlerinin zengin çeşitliliği için daha fazla anlayış, saygı ve takdir geliştiriyoruz. Görünüşte farklı ama şaşırtıcı derecede benzer olan bu iki grubun ortak mirasını keşfetmek, bize birbirimize bağlılığımızı ve ortak insanlık tarihimizin kalıcı mirasını hatırlatıyor. dokuzuncu Bölüm. Daha fazla sır perdesini aralamak, keşif çağrısı. Türk ve Amerika yerli halkları arasındaki tarihsel ve kültürel bağları ortaya çıkarma yolculuğu daha yeni başlıyor. Dilbilimsel analizlere, genetik araştırmalara ve arkeolojik keşiflere daha derinlemesine indikçe, bu ilgi çekici bağlantıyı desteklemek için daha da ikna edici kanıtlar ortaya çıkarabiliriz. Dillerindeki, manevi inançlarındaki, sanatsal ifadelerindeki ve kültürel uygulamalarındaki benzerlikler göz ardı edilemeyecek kadar güçlü. Bu keşif yalnızca akademik bir çalışma değildir. Geleneksel anlatılara meydan okumak, bakış açılarımızı genişletmek ve insanlık tarihinin zenginliğini ve karmaşıklığını kutlamak için bir fırsattır. Açık fikirlerle ve bilgi susuzluğuyla bu büyüleyici bağlantıları keşfetmeye devam edelim. Ortak geçmişimizin gizemlerini çözelim ve insan kültürlerinin çeşitli dokusu için yeni anlayış ve takdir yolları açalım. Merhaba arkadaşlar. Türk ve Kızılderili halkları arasındaki tarihi ve kültürel bağlantılara daha derinlemesine indikçe, ortak bir mirasın ve karşılıklı etkinin geniş bir dokusunu keşfediyoruz. Bu yolculuk henüz bitmedi, aslında daha yeni başlıyor. Dillerdeki benzerlikler, inançlar, sanatsal ifadeler ve kültürel uygulamalar, bu iki topluluğu birbirine bağlayan çok güçlü ipuçları. Her keşif, her kanıt bizi, hepimizi birleştiren zengin ve karmaşık tarihi anlamaya daha da yaklaştırıyor.
Ama bu keşif sadece akademik bir çalışma değil. Geleneksel anlatılara bir meydan okuma, bakış açılarımızın genişlemesi ve insanlık tarihinin zenginliğinin ve karmaşıklığının bir kutlaması. Açık fikirlerle ve bilgiye susamışlıkla gelin bu büyüleyici bağlantıları keşfetmeye devam edelim. Ortak geçmişimizin gizemlerini çözelim ve insan kültürlerinin çeşitli dokusuna dair yeni anlayışlar ve takdir için yol açalım. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla ilgi çekici keşif için kanalıma abone olmayı unutmayın.